Kayseri'de binlerce vatandaş İsrail polisinin Mescid-i Aksa'da Filistinlere saldırmasına tepki göstererek araçlarla konvoy oluşturdu. Ellerindeki Türk ve Filistin bayraklarıyla toplandı vatandaşlar. İl Müftüsü Şahin Güven dualarıyla da Filistin'e destek çağrısı yapıldı Kayseri'den.
Camisinden semalara gönderdik. Hepimiz amin dedik. Şu anda bir caminin önünde ve caminin minarelerinden size hitap ediyoruz. Unutmayın, Mescid-i Aksa için buradayız. Adına orada nöbet tutuyorlar. Onun için bizler de onların nöbetine destek vermek için buradayız. Karşı mazlumla birlikte olmak gibi güzel bir hasletimiz var. Onun için buradayız.